Adalet medya ilişkisi, basın, basın özgürlüğü, bu konudaki konular devreye giriyor ve gerçekten basın demokratik hukuk devleti için olmazsa olmaz şart. Düşünce ve ifade özgürlüğü en önem verilmesi gereken konular. Elbette ki düşünce ve ifade özgürlüğü dediğimiz zaman bunun anayasada, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde, Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'nde sınırları çizilmiş. Bu sınırlar çerçevesi içerisinde düşünce ve ifade özgürlüğünü alabildiğine geniş tutmak ve bu anlamda da gelişmeyi sürekli sağlamak gerekir. Bu anlamda özellikle ülkemiz yirmi üç yıldan bu yana basın özgürlüğü konusunda da önemli mesafeler aldı. Başta anayasamızda, bu darbe anayasasında şöyle bir hüküm vardı. Basın araç ve gereçlerinin haczedilebileceğine yönelik bir değerlendirme yapılıyordu ve anayasaya özellikle basın güvencesi anlamında basın araçlarının müsaade edilemeyeceği, suç nedeniyle zapt edilemeyeceğine yönelik düzenlemeler yine hayata geçirilen önemli düzenlemelerdi. Türk Ceza Kanunumuzda, yine terörle mücadele kanununda haber verme sınırını aşmayan, eleştiri amacıyla yapılan düşünce açıklamalarının suç olmayacağına yönelik düzenlemeler hep bizim son zamanlarda mevzuatımıza kazandırdığımız düzenlemelerdi. Aslında bu uygulamaya daha titiz davranmaları noktasında bir mevzuatta yapılan değişiklik aslında onu daha belirgin hale getirmek içindi. Zaten doğal bir durumdur. Eleştiri amacıyla yapılan düşünce açıklamalarının suç olmayacağı zaten evrensel bir ilkedir. Ama bunu mevzuatımıza koyarak özellikle uygulamanın bu konuda daha dikkatli olması noktasındaki çalışmaları hayata geçirdik. İnternet kanunu, yine internet basını, dijital medyanın basın kanunu kapsamına alınması gibi özellikle birçok yenilikler hayata geçirildi. Tabii sosyal medyanın etkisiyle dezenformasyonun artık yoğun bir şekilde e, karşı karşıya kaldığımız bir durum. Burada da halkı doğru bilgilendirme, özellikle dezenformasyon aslında basın özgürlüğünü de tehdit eden bir durum. O nedenle dezenformasyonla mücadele noktasında da mevzuatımızda bazı yenilikler, düzenlemeler gerçekleştirildi.